Merhaba, Yapay Zekalı Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yağmurun insan üzerindeki etkisini dinleyeceğiz. Yağmur ve gök gürültüsünün insan üzerindeki etkisi hem fiziksel hem de duygusal olarak farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Fiziksel etkileri. Yağmur yağarken havadaki nem oranı artar ve hava serinler. Bu da insanların vücut sıcaklığını düşürür ve bazı insanlar için rahatlatıcı bir etki yaratabilir. Ancak yağmurun şiddetli olduğu durumlarda insanların sırılsıklam olmalarına ve üşümelerine neden olabilir. Gök gürültüsü de insan vücudunda fiziksel etkilere neden olabilir. Yüksek ses seviyesi, insanların kulaklarında rahatsızlık hissi yaratabilir ve bazı insanlar için baş ağrısı veya kulak çınlamasına neden olabilir. Ayrıca şiddetli bir gök gürültüsü çıktığında insanlar panik ve korku hissedebilirler. Duygusal etkileri ise, yağmur ve gök gürültüsü aynı zamanda insanların duygusal durumunu da etkileyebilir. Örneğin, hafif bir yağmur insanların huzurlu ve rahat hissetmesine yardımcı olabilir. Ayrıca yağmur, bazı insanlar için romantik bir atmosfer yaratabilir ve nostaljik anılarını canlandırabilir. Ancak şiddetli bir yağmur veya gök gürültüsü durumunda insanların duygusal durumu negatif yönde etkilenebilir. Özellikle bu doğa olayları bazı insanlarda endişe, korku ve huzursuzluk hissi yaratabilir. Bazı insanlar şiddetli yağmur veya gök gürültüsü sırasında kaygı bozukluğu yaşayabilirler. Sonuç olarak yağmur ve gök gürültüsü insanlar üzerinde farklı fiziksel ve duygusal etkilere neden olabilir. Bu etkiler, doğanın gücünü ve insanların doğaya karşı duydukları hayranlığı gösterir. Bazı insanlar, yağmur ve gök gürültüsüne karşı farklı tepkiler verebilirler. Örneğin bazı insanlar yağmurda yürümeyi sevmezlerken, bazıları ise yağmurun keyfini çıkarırlar. Gök gürültüsü de aynı şekilde farklı tepkiler yaratabilir. Bazı insanlar, yıldırım çakması veya yüksek ses seviyesi nedeniyle korku hissederken, bazıları ise doğanın bu güçlü gösterisini hayranlıkla izleyebilirler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.